Buzullar, dünyanın belirli bölgelerinde uzun yıllar birikerek oluşan devasa buz kütleleridir. Genellikle soğuk iklime sahip kutup ve dağlık alanlarda görülmektedirler. Buzul oluşumunda yağışın bol olması ve sıcaklıkların uzun süre don noktasının altında kalması etkilidir. Zaman içinde biriken kar kütleleri kendi ağırlığı altında fazlasıyla sıkışıp buzulları oluştururlar. Buzullar oldukça yavaş hareket eder ve buz akışı denilen hareketleri uzun yıllar alır. Bu sebeple sıcaklık değişimlerine duyarlıdırlar ve ısınma soğuma dönemlerinde büyür ya da küçülürler. Buzulların büyüme sürecinde mevsimsel kar birikintilerinin üst üste eklenmeleri ile kalınlıkları artarak ağırlaşan buz kütlesi hareket etmeye ve vadileri doldurmaya başlar. Buzulların erime sürecinde ise sıcaklıkların artması etkilidir. Yaz aylarında sıcakların etkisiyle buzulların alt kısımlarından erime başlar. Küresel ısınma iklimi değiştirirken yağışın azalıp sıcaklıklar artınca pek çok buzul erime eğilimine girmektedir. Buzullarda en yaygın canlılar bakteri ve mayalardır. Bu canlılar moleküler yapıları sayesinde donma sıcaklıklarından etkilenmezler. Diğer bir canlı olan algler buzulların altındaki erime sularında görülmektedir. Memelilerden kutup ayısı, kutup tilkisi, fok ve penguen gibi türler soğuğa uyum sağlamıştır. Buzullu habitatta en karakteristik canlılar arasında kril ve diatomeler bulunur. Mikroskobik boyutlarına rağmen bu planktonlar ekosistemde temel bir rol oynar. Soğuk iklimlerdeki canlı türleri buzullara bağımlıdır. Buzullar eridiğinde yaşam alanları daralır ve bu yüzden bazı bitki ve hayvan türleri yok olma tehlikesiyle karşılaşır. Buzulların erime sularının getirdiği besinler değişir ve bu da bitki örtüsü ve besin zincirinde farklılaşmalara yol açar. Bu sebeple ekosistemlerin dengede kalabilmesi için buzulların varlığı önem taşımaktadır. Buzullar, dünya yüzeyinin önemli bir kısmını kaplayarak ısıyı yansıtırlar. Böylece küresel ısı dengesini etkilemektedir. Eriyen buzullar deniz seviyesini yükselterek deniz akıntılarını değiştirmektedir. Bunun sonucunda küresel hava sistemleri de değişkenlik gösterir.
Küresel ısınma buzulların erimesine yol açarak iklim değişikliğini hızlandırmaktadır. Küresel ısınma buzulların en büyük düşmanıdır. Sanayileşmeyle artan sera gazı salınımı atmosferdeki sıcaklığı yükseltmektedir. Bu olayda kutup bölgelerindeki sıcaklığın önemli ölçüde artmasına yol açar. Ayrıca bazı bölgelerde kar yağışı azalmakta, buzulların beslenmesi zayıflamaktadır. Bu sebeple buzullar yavaş yavaş erimeye başlamıştır. Buzullar eridiğinde deniz seviyesi yükselir ve su kaynaklarında dalgalanmalar oluşur. Birçok canlı türü soğuk iklim koşullarını kaybeder ve tehlike altında kalmaktadır. Erimenin etkisiyle ortaya çıkan seller ve heyelanlar doğal afet riskini arttırmaktadır. Bu nedenler ile buzulların erimesiyle ekosistemler bozulur, tarımsal üretim olumsuz etkilenir. İklim değişikliği sonucu atmosferdeki karbondioksit ve diğer sera gazı konsantrasyonları artmaktadır. Bunun sonucu ortalama sıcaklıklar yükselmekte. Özellikle kutup bölgelerinde sıcaklık artışları fazla olmaktadır. Artan sıcaklıklar buzulların erimesine ve kalınlığının azalmasına neden olur. Buzullar, sıcaklıklar 1 veya 2 derece yükseldiğinde dengede kalamaz hale gelmektedir. Buzulların erimesiyle buzulların yansıtıcı özelliği kaybolmakta, bu da daha fazla ısının soğurulmasına yol açmaktadır. Bu nedenle küresel ısınma döngüsü hızlanmaktadır. Eriyen buzullar suyu deniz seviyesini yükselterek deniz sıcaklığını da artırır ve tüm bu etkenler iklim sistemini daha da değiştirmektedir. Hayatta kalabilmek için doğamıza sahip çıkmak zorundayız. Sizler için heyecan verici içerikler üretmeye devam edeceğiz. Tüm sosyal medyada Bilim Lokali kanalını takip edin.